İki de keklik sekip gelir İzmir dağından, aman dağından. Şahin bülbül ötüp gelir yarın yolundan, aman yolundan. Şahin bülbül ötüp gelir yarın yolundan, aman yolundan. Açtı da gitti göremedim yolumu, yar senin yolunu. Fidana benzettim kız senin boyunu, yar senin boyunu.
Argo.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam hacı abi, gel gel otur.
Oldu hacı abi.
Otur otur ha.
Maşallah maşallah gençler. Bursa'ya nasıl gideceğiz?
Hacı dayı buradan otobüse bineceksin. Biz bekliyoruz. Dolarsa gidersin, dolmazsa kalırsın.
Bana bak ya Hacı abi. Sen hiç Bursa'ya gittin mi?
Gitmedi.
Bursa ta nerede biliyor musun?
Bilmiyorum.
De nerelere gidiyorsun Bursa'ya biliyor musun sen?
Nasıl gideceğiz ama?
E gideceğiz bakalım do. Çatlama araba dolu versin be.
Anladınız mı? Ben daha önce hiç Bursa'ya gitmedim.
<laughs> Allah
Allah ya Allah.
Allah.
Ayakkabılar çok kokuyor be. Hava alsın.
De Allah be.
Lan ne yapıyorsun lan?
İyileş gibi lan.
Tüh Allah.
Gel şunlara.
Lan sok şunları içeri.
Gel sok Allah belanı versin ya.
Hava alsın acık hava.
Sok.
Yazıhanenin oralarda kokuttun ha, kokudan geçilmiyor.
Öf, koktu.
Bana bak. Burası yazıhane. Yerimiz yurdumuz yok. Gel şunlara.
Tamam mı oğlum? Ne kız yok?
Gel şunlara.
Gönlünüz oldu mu?
Oldu. Oldu tabii.
Tamam.
Kaç yaşındasın lan sen? Bu yaşına kadar bir şey öğrenmedin mi?
Sizden mi öğreneceğim ben bu yaşıma gelmişim? Ayakkabı giymeye, ayakkabı çıkarmaya. Sizin gibi terbiyesiz adam görmedim. Ne bu terbiyesizlik?
Ya Allah belanı vermesin.
Ne bu terbiyesizlik?
Ne yapıyorsun lan sen sen?
Ne yapıyorsun lan sen?
Devam git şuradan.
Çık git, götürmeyin bu seslere. Yürü. Yürü Allah.
Yürü.
Ben nasıl gideceğim şimdi Bursa'ya?
Götürmez lan.
Gel ol git.
Duyduk duymak demek. Hey, hey Ali. Bugün Bursa araba kalkacak gibi.
Gitmez mi daha hadi?
Lan ne yapıyorsun sen orada?
Ya sizi bekliyorum ben.
Sen nereden çıktın? Nereden çıktın ya sen?
Ben burada oturuyorum ya, ben sizi bekliyorum.
Lan ne yapıyorsun sen orada?
Ya sizi bekliyorum ben.
Ya şu öğretmen bey bari kolonya veren. Ne zamandan beri bekliyor yazık gariban. Allah Allah. Ne zamandan beri bekliyorsun sen burada?
Götü bakalım.
Bir saatten beri oturdum ben bekliyorum ya.
La insan bir saate gelir bir muhabbet eder lan. Sen nasıl bir cins adamsın ya?
Çok sağ ol, çok teşekkür ederim.
Ya sen nasıl bir öğretmensin ya? Ne işin var Bursa'da senin?
Ya Bekir gideceğiz dedi, o da yok bak ortalıkta adam.
Hani nerede Bekir? Bekir falan yok.
Yok, kaybolmuş gitmiş bir yere, nereye gitti bilmiyorum.
Aha geliyorum. Gel lan buraya.
E geldi bak işte bizim.
Kafanı yiyeceksin şimdi kolonya şişesine.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Selam aleykümselam.
Ne oldu lan?
Lan bekleyip duruyor bu burada. Ne istiyor bunun burada?
Sen ne yapıyorsun burada oğlum? Tellan dedi de akşama doğru gideceğiz dedi.
Ya.
İn aşağı.
İyi yaşar
İn aşağı.
Ya inmem bu arabadan.
Allah Allah. İn lan.
İnmem.
Beyler yapmayın böyle ya. Öğretmen bu. Öğretmene iyi davranalım ya.
Öğretmen şu öğretmenim bilsin lan.
Ben yerimden kalkmam.
İn aşağı.
Ayıp yapmayın beyler ya.
Akşamdan dedik de lan.
Ben kaptırmam yerime.
Sayın öğretmenimiz. Lütfen inin aşağı takip etmiyoruz.
Ya bak şimdi oldu.
Teybi de kapan. Teybi de kapa.
Teyyarelerim. Ne güzel uçuyor benim teyyarelerim. Nova.
Nereye sizin buraya gelin indir.
Nova tepeden vız vız geçiyor valla.
Camı kıracağım. Kırılır.
Teyyarelerim.
Dele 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 dele
Teyyarelerim valla.
Lan yürü.
dele dele.
Adamla dalga geçmeyin.
Teyyarelerim.
Yürü. Yürü.
Bursa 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 gel.
Teyyarelerim.
Mehmet Ağa. Gel buraya bakalım gel. Virajın köşklerin bir tarafını gel.
Kırarım valla, hiç bakmam, gebertirim bile gebertirim.
Gel buraya gel. Otur şuraya otur. Ya bu adamla hiç dalga geçilir mi? Şaka olur mu bu adamla hiç? Allah Allah.
Lan Mehmet ağa.
Bursa, Bursa, Bursa.
Çizdin mi Bursa yolunu?
Çizeceğim bakalım, çizeceğim şimdi, sen çıkamam öyle konsantrım.
Bursa.
Geldim buradan öte devam ediyorum bak koya koya. Bak.
Lan böyle yol mu çizilir ya?
Sen anlamazsın lan.
Sen kaç günde bitirmeyi düşünüyorsun? Hayatına sığdırabilecek misin bu kadar böyle yavaş yavaş?
Ben yüz yirmi günde bitiririm bu yolu hadi.
Bitireceksin sen, çok bitirirsin.
Hadi.
Şuna bak, biri bir yere biri bir yere. Ya Mehmet abi böyle Bursa yolu mu olur ya?
Bursa be.
Sen de bileceksin.
Bursa, Bursa, Bursa.
Yürü. Yürü şuradan.
Lan bizim yolları da mahvedeceksin ya.
Bilmezsin sen. Yürü. Gel
Git işte ya.
Bursa be. Bursa.
Gel öyle.
Bursa be.
Ben de o gözlerine kadar geldim.
Lan tamam yok.
De sen de bileceksin gerçi.
Bursa be.
Bunda ne var
Lan
Yürü şuradan.
Bursa.
falan?
göğüs neresi lan?
Manyak ya.
Şuradan şurası göğüs. Ne o göğüse gelmekte? Göğüse kadar gelme.
On günde harcamadım buraya. Hadi.
Git git yolunu yap git.
Hadi.
Hatta Bursa'dan buraya taş desin sen.
Oho siz uyurken ben gece gündüz çalışıyorum bir daha.
Bursa be.
Ya
Hadi.
Bursa.
tevekkeli bu adama deli demezler.
Lan öyle deme Bekir ağa.
Ee.
Lan delinin dizdiği yolladan, delinin dizdiği yolladan gitsek Bursa'ya on dakikada varız.
Allah.
Şimdi iki günde gidiyoruz. kırk sekiz saatte gidiyoruz ya.
Ha, doğru ya.
Lan ne yakıveriyor şu araba be?
İki günde gidiyoruz ya. İki günde. Gidersek on dakikada nereye iniyorlar? Hadi oğlum.
Gazan mı ya be?
Neden bu ya?
Mazot parasına.
Lan kapat şu müziği, delirdi işte bu manyak.
Kapat lan.
Kapat müziği.
Kapat lan.
Dur dur dur. Mehmet ağa Mehmet ağa dur.
Aküyü bitirecek, kapat.
Dur dur şunu.
Dur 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 lan.
Lan kapat, aküyü bitirecek, kapat.
Lan dur lan dur. Lan şşt. Dur lan dur.
Lan kapat.
Ey ya Rabbim ya.
Çek git. Lan ne zaman dolacak galiba araba? Bir ihtiyardan bir öğretmen geldi, başka yok.
Öğretmen bey. Gözlükleri al gel bakalım. Kesme gözle.
Buyur Kezban.
Al gel. Tut sen şunu belama.
İşte ya.
Lan ne üç günü?
Üç gün öncesi ya bak.
Ya hep aynı şeyler yazıyor tevekkeli bunda ya.
Ee,
Hep aynı şeyler yazıyor bunda.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya.
baksana bak. Bak. Gözlükleri taksana dedim ya. Okuyabiliyor musun?
Hakikaten de, hakikaten de üç günlük gazetelermiş lan bu. Lan üç günde bir gazete mi gelir bu memlekete ya? Şaşılacak bir şey ya.
Bursa, Bursa, Bursa. Bursa. Gitmeyen kalmasın Bursa. Ey Ali. Bursa arabası dolandı. Bursa'ya gitmesi kalmasın. Bursa, Bursa, Bursa.
Ne zaman gideceğiz beyler?
Lan dur bakalım çatlama.
Dur be.
Dolmuyor araba. Gidi, gitmiyor.
Benim işim işim var gücüm var ya benim Bursa'da.
Gitmeden yayan yora.
Ne işin bu şeyin ya Bursa'da?
Dolmuyor araba.
Ne?
E, öyle dedin.
Kim öyle dedi?
Sen.
Bak ne diyor bak.
Ne diyorsun?
Ya ne bileyim öyle dedim, ben böyle bir yer görmedim ya. Öyle öyle sıkıntılı yer görmedim ya.
Ne neresi sıkıntılı lan?
Yolun sıkıntısı ya. Kaç kaç sabahtan saatten beri bekliyoruz ya.
Ne olacak görmediysen görersin.
Gelir gelirken bize mi sordu?
Gör.
Ha?
Ben bir şey diyemiyorum size ya, bir şey demeyeceğim.
Yola bak ya.
Ne var lan yolda, ne var?
Allah'ım ya. Bu yol mu ya? Böyle bir şey yok ya.
Ne var? Böyle yol mu gördün be, yürü.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Bursa, Bursa.
Böyle yok ya.
Peki.
Deli kim arkadaşlar?
Aleykümselam.
Aleykümselam. Delinin çizdiği yol gördünüz mü ya? Yol mu ya?
Lan belli olmaz. Bir gün belki koca kepçeler gelir, yapar yolu. Belli mi olur?
İnşallah inşallah.
Ben onu çizmek için o kadar uğraştım. Bir de beğenmiyor.
Tamam Mehmet ağa, Mehmet ağa tamam dur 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 dur. Sakin ol ya Mehmet ağa ya.
Ya kafam bozuyorlar ya.
Lan nereye kafanı bozuyorlar ya?
Öf ya. Buna bayağı beğenmiyorlar bir de çizdiğimiz yolu ya.
Ya yol mu ya? O ne öyle ya?
Lan.
Vallahi vurarım kafana bakalım.
Neyse ya ben de Bursa'ya gideceğim ya. Ne yapsak destek.
Cehenneme kadar gidersin inşallah da bir daha gelmezsin öyle.
Ne işin var Bursa'da ne?
İşim gücüm var ya.
Ne işin var bakalım değil
Bursa abi. Yağdır Mevlam su. Yağmur bari yağdır.
Lan. Tövbe tövbe.
Yağmur bari yağdır be.
Ne zaman dolacak bu araba?
Dola bakalım, dola bekle.
Sen otur otur.
Kaç saat bekleyeceğiz daha ya?
Oto oto, dolma araba oto.
Lan ihtiyar. Ahmet ağa. Benim kafamı bozma bak. Yağmur ne zaman yağacak, araba o zaman kalkacak gibi bir şey.
Ne diyorsun lan sen?
Vallahi sopaya geçirin bak.
Ne diyorsun sen? Defol git şuradan.
Lan sus.
Defol git.
Benim acele işim var ya. Ne zaman kalkacak bu araba ya?
Tüh!
Aa!
Ne acelesi var?
Benim işler daha mühim ya.
Senin ne acelesi var?
Lan işinize de vallahi şimdi çatlamayın lan. Nereye gideceksin lan sen? Ne işin var?
Tahtakale'ye gideceğim ya.
Senin ne işin var?
Benim okulda müdürle konuşmam lazım. Olmayacak böyle.
Madem öteki yolcuların parasını ben de gidem hadi. Gidem.
Kaç kilo oluyor?
Kazım. Kaç kişiden doluyor lan bu araba?
on kişiden doluyor.
on kişinin parasını çıkarın.
Ne yaptın sen ya?
De gidelim. Yoksa çok bekleriz bak. Oğlum bak benim araba yirmi kişi alıyor. yirmi kişiden hesaplamadık on kişi. on kişiden ben parasını gidelim.
Allah Allah ya.
Kim? Lan Allah belanı versin. Lan gitmeyin Bursa'ya. Lan Bekir. Lan adam ne yaptı?
Sen ne arıyorsun burada? Git.
Lan Bekir.
Lan git şundan git.
Lan gitmeyin misin Bursa'ya?
Kalkın gari hadi. Bugün Bursa'ya falan gidemeyiz biz.
Ya olmaz böyle ya.
Kalkın kalk.
İşimiz gücümüz var ya. Böyle olmaz ya.
Kalkın hadi.
Dağılın dağılın.
Yetiyor kalk. Akşam ezanı oldu.
Ben vallahi billahi buradan inmem bak.
Lan göre akşam ezanı oldu.
Ben gelmem, Bursa'ya gideceğim ben.
Akşam ezanı kalk.
Ben Bursa'ya gideceğim. Beni Bursa'ya götür.
Lan oğlum şunu kalk.
Beni Bursa'ya götür.
Lan kaç şuradan. İn arabadan.
Ya gidelim ya.
Ya gidelim ya. Üç kişi
Üç kişi falan
Ya
falan gider ya.
ya. Ne olacak ya?
gidelim ben.
Ben
Ya
Ya
gidiyorsunuz.
işimiz gücümüz var ya.
Ya Allah
Nereye gidiyorsunuz?
Ben inmem arkadaş.
Ya gitmemiz lazım ya.
Ya gidelim ya.
Lan oğlum akşam oldu.
Lan sıkın ya.
İnin gari.
Ya kocaman adamın kolundan tutma utanmıyor musun sen ya?
Ya
At şunu ya.
Ulan yine Bursa'ya gidemedik be. Neyse bakalım, yarın Allah kerim.